Arkadaşlar merhaba. Linea Park'ın ikinci hafta görevlerindeyiz. Daha önce paylaşım yapmıştım. Ancak bir tane fotoğraf görevinde bir problem var, bir sıkıntı var yapamayan arkadaşlar için. Ben de Twitter'dan gördüm. Bir arkadaşın linkini yapan arkadaşın da paylaşırım. Kısaca göstereyim video olarak. Şimdi burada şu fotoğraf görevi vardı. Lanet olsun, şu bir türlü gösteremiyorum. Şu. Buraya tıkladığınızda bunu diyor ki mint edin. Burada diyor bunu cüzdanı bağlayın. E-posta yazın, e-posta yazınca göndermiyor ya da kod gelmiyor falan, bir türlü beğenmiyor yaptığınız işi. Bir de stake'e bastığınız zaman da diğer şeyi seçiyorsunuz. İki tane şey var, NFT var. O NFT diyor ki stake edin. Edemiyoruz. Peki biz ne yapacağız? Ben aşağıya linkini bırakacağım arkadaşlar. Burada kontrat adresi var o NFT'nin şeyin. Ondan sonra buraya gireceksiniz. Buraya siteye girdiniz ya. Şuradan cüzdanınızı bağlayacaksınız ilk olarak. Sonra buraya geleceksiniz. Tabii MetaMask çalışırsa göstereceğim. Buraya gireceksiniz. Daha sonra bir daha şöyle diyeceksiniz falan filan bir tamam diyeceksiniz. Bu bağlandı. Daha sonra kendi cüzdan adresinizi yazın arkadaşlar şuradan. Buradan açacağım ben de. Buradan girdiniz. Böyle buraya yapıştırdınız. Burada ne göreceksiniz? Adı neydi? Bu. Bunun her birinizin şeyi farklı ID'si. Buraya tıkladığınızda şu token ID kısmı var arkadaşlar. Bunu kopyalayın. Daha sonra bu kontrat adresine şuraya yapıştırın. Write deyin. Şöyle basın. Basınca oluyor olması lazım. Şu an sistem biraz kasıyor bilgisayar. Bir daha bakalım. Evet, geldi. Fazla talep gönderdik. Kapatalım. Neyse. Bir daha basıyoruz. Geldi. Onaylıyoruz. İşlemi yapıyoruz. 80 sente bitiriyoruz. Daha sonra buraya bakıyoruz. Görev bakalım çalışıyor mu? Verify diyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Buna da geç diyoruz. Bitiriyoruz. 40 XP'yi aldık. Böylelikle bu haftanın neredeyse bütün görevlerini hallettik. Bir tanesi kapalı. Onu da daha sonra yapacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapamayan arkadaşlar bu şekilde yapabilir. Görüşmek üzere.